iki bin on sekiz yılında bir aile sağlık merkezine kayıtlı olan yedi bin iki yüz kişinin kadın ve erkek sayılarının dağılımı verilmiş. yüz altmışa iki yüz derece. Yani kaça kaç oluyor bunu bulalım ilk önce. üç yüz altmış derece yedi bin iki yüz kişiye karşılık geliyorsa bakın bir derece ne olacak? yirmi katı. Bir derece yirmi. E, dolayısıyla yirmi ile çarptığımızda e, üç bin iki yüz, yirmi ile çarptığımızda erkekte dört bin olacak. iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarına ait e, şimdi erkek ve kadın e, iki bin on dokuzu bulalım. iki bin yirmideki kişi sayılarını bulalım. iki bin on dokuzda e, üç yüz kadın kayıt yaptırıp bin iki yüz tanesinin kaydı siliniyor. Yani dokuz yüz kişi azalıyor. dokuz yüz kişi azalırsa ne olacak kadın? üç bin, iki bin üç yüze düşüyor. Ee, erkeklere bakalım. dört yüz kayıt var. üç yüz kaydını sildiren yüz artıyor. Yani dört bin yüz oldu. Ee, iki bin yirmiye bakalım. Kadınlarda yedi yüz kişi kayıt oluyor. iki yüz kişi kayıt sildiriyor. beş yüz kişi artacak. iki bin sekiz yüz. Erkeklerde beş yüz kayıt olan var. yedi yüz sildiren var. E, iki yüz azalacak. Kaç olur? üç bin dokuz yüz olur. Seçeneklerde bakalım. iki bin on dokuzda e, erkek dört bin yüz, iki bin üç yüz, evet A seçeneğinde verilmiş. E, bakalım iki bin yirmi yılına bakalım. iki bin yirmide iki bin sekiz yüz kadın, evet, e, üç bin dokuz yüz erkek. O halde doğru yanıtımız A seçeneğidir.